Merhaba değerli izleyiciler ve sevgili emekliler. Türkiye'nin dört gözle beklediği haber nihayet geldi. Milyonlarca emeklimizin yüzünü güldürecek o kritik zam oranları belli oldu. Hükümet kanadından yapılan son dakika açıklamalarına göre, emeklilerimizin alım gücünü yükseltmek ve ekonomik refahını artırmak amacıyla tarihi bir adım atılıyor. Bildiğiniz gibi son dönemde yaşanan enflasyonist baskılar emekli maaşlarının değerini düşürmüştü. Ancak bu yeni düzenleme ile bu durum tersine çevriliyor. Peki, merakla beklenen bu zam oranı ne kadar olacak? İşte detaylar. Yapılan son toplantılar ve çalışmalar neticesinde hem SSK hem de Bağkur emeklileri için taban aylık artışının üzerinde seyyanen bir artış da içeren karma bir formül üzerinde uzlaşıldığı söyleniyor. Kulis bilgilerine göre en düşük emekli maaşına yapılacak iyileştirmenin yanı sıra tüm emeklilere maaş skalasına bakılmaksızın uygulanacak bir ek ödeme söz konusu. Bu ek ödeme maaşlardaki oransal zammın üzerine eklenecek ve özellikle düşük maaş alan emeklilerimizin derin bir nefes almasını sağlayacak. Oranlara gelirsek, ilk hesaplamalar enflasyon farkı ve refah payı dahil edildiğinde %30 civarında bir artışa işaret ediyordu. Ancak son gelen bilgiler bu oranın beklentilerin üzerine çıkarak %40'ı zorlayabileceği yönünde. Evet, yanlış duymadınız. %40'a varan bir zam paketi masada. Bu kurgusal senaryoda Hazine ve Maliye Bakanlığı kaynaklarından sızan bilgilere göre asıl müjde en düşük emekli maaşının 15.000 TL seviyesine çıkarılması planıdır. Bu, birçok emeklimiz için maaşının iki katına çıkması anlamına geliyor. Bu gelişmenin emekli dernekleri tarafından da memnuniyetle karşılanması bekleniyor. Sonuç olarak bu zam sadece ekonomik bir adım değil, aynı zamanda devletin emeklilerine verdiği değerin bir göstergesidir. Resmi açıklamanın bu hafta içinde yapılması ve tüm detayların netleşmesi bekleniyor. Gelişmeleri anbean takip ediyor olacağız. Sakın kaçırmayın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız. Sağlıcakla kalın.